Zirve noktasına ulaşan şekeri hücrelere göndermek için insülin denen bir hormona ihtiyaç vardır. Bu hormon da pankreastan salgılanır. Kanda bu kadar çok miktarda olan glikozu hücre içerisine çekmek için yine bir o kadar çok insülin salgılanmıştır. İnsülinler büyük bir hızla glikoz parçacıklarını yakalarlar ve onları hücre içerisinden çekerler. Bu esnada kanımızdaki glikoz miktarı birdenbire yere düşer ve tokken yüz miligram civarında olması gerekirken kan şekerimizin artık yetmiş ila yüz miligram arasına, yani açken hissettiğimiz kan şekeri değerlerine döner. Bu durumda beynimiz alarm verir. Çünkü artık hücrelerimiz için yeterli enerji yoktur. Kanımızdaki bütün şekerler insülin aracılığıyla beraber hücrelere emilmiştir. Beynimiz alarm verir. Artık yeni bir yemek arayışı içerisine gireriz. Daha sonrasında tekrar yeriz. Tekrar insülin salgılanır. Glikoz parçacıkları tekrar aniden hücreye alınır. Daha sonrasında kanda şeker kalmaz. Beyin yine alarm verir. Yine insülin salgılanır ve bu döngü böyle sonsuza kadar devam eder. Fark ettiyseniz bu şekilde bir kısır döngü elde ediliyor.